Değerli OkurYorum takipçileri, bu videomuzda Öğretmenlerin Öğrencilerine Söylememesi Gereken Sözler serimizin ikinci 10 sözünü konuşacağız. Daha önce Öğretmenlerin öğrencilere söylememesi gereken sözler serimizin ilk videosunda bir 10 söz konuşmuştuk. Onun kartını şuraya koyalım. Tabii bu 10 sözle sınırlı değil. Bugün ikinci 10 sözü konuşacağız. Belki bunun üçüncü videosunu da çekeceğiz. Bu bir seri halinde olacak. Bunu da baştan söylemiştik. Araya epey başka video sığdırmak zorunda kaldık. Hatta bazı takipçilerimizden bu serinin devamı gelmeyecek mi gibi sorular da gelmeye başladı. Dilerseniz öğretmenlerin öğrencilerine söylememesi gereken diğer 10 söze hemen başlayalım. Birinci sözümüz, annen baban ne iş yapıyor? Bu birçoğumuzun meslek hayatında öğrencilere belki ilk hafta tanışırken veya ikili görüşme yaparken veya öğrenciyle ilgili bilgi almaya gayret ederken ders ortasında olabilir. Sıkça sorduğumuz ve arkasında çok düşünmediğimiz bir soru. Niçin burada bu maddelerin arasına alma gereği duydum? Çünkü aslında arka planda çok tehlikeli olabilme potansiyeli var bu sorunun. Biz burada bu soruyu sorarken öğrencinin annesinin babasının bir iş yaptığını ve daha da arka planda annesinin babasının hayatta olduğunu varsayarak bu soruyu soruyoruz. Belki bundan 20 yıl önce, 30 yıl önce daha az tehlikeli gibi görülebilir ama bugün maalesef çocukların anne babalarının ayrı yaşıyor olma oranları bizim belki de tahayyül edemeyeceğimiz kadar arttı. Bu öğrencilerin içerisinde anne babasının çalışmıyor olma ihtimali, bunu arkadaşlarıyla sınıfta paylaşmak istemiyor, bundan utanç duyuyor, bundan rahatsız oluyor olma ihtimali gayet yüksek. Öğrenci babam çalışmıyor veya babam öldü, annem işte annem babam ayrı, annemin ne iş yaptığını bilmiyorum, uzun süredir görmüyorum dedirtmek zorunda değiliz biz öğrenciye sınıfta. Bu acıyı da, bu rahatsızlığı da yaşatmak zorunda değiliz. Dolayısıyla bu sorunun yerine eğer gerçekten öğrenmek istiyorsak öğrencinin anne babasının ne iş yaptığını, bunu onun rehberlik dosyasından, e-okuldaki kişisel bilgilerinden, sınıf öğretmeninden, okul idaresinden, rehberlik servisinden öğrenmemiz mümkün. Dolayısıyla bu sözü mümkün olduğu kadar öğrenciyle iletişimlerimizde, hele hele diğer öğrencilerin yanındayken mümkün olduğu kadar az kullanmayı tercih etmemiz gerekir. Öğretmenlerin öğrencilerine söylememesi gereken sözlerin ikincisi, geçen hafta ne işlemiştik? Eğer birden çok sınıfa giriyorsanız, bunların arasında sınıf farklılıkları kadar şube farklılıkları da varsa, Aynı düzeyde götürememek dersleri, A şubesi ile B şubesinde aynı hafta aynı yerde bitirememek gayet normal. Bu sınıfın genel durumuyla alakalı olabilir. Sizin özel durumlarınızla alakalı olabilir. Bazı sınıflarda geri kalmış, bazı sınıflarda programın ilerisine gitmiş olabilirsiniz. Fakat sınıfa girdiğimizde bunu öğrenciden talep etmek, nerede kaldığımızı öğrenciye sorarak onların verdiği bilgiye göre derse başlamak, her şeyden önce öğrencinin gözünde bizim derse hazırlıksız girdiğimiz mesajını verecektir. Bu imajı oluşturacaktır. Ve biz bunu asla istemiyoruz. Biz öğretmenin derse girdiği zaman konuya hakim olduğunu, nerede kaldığını bildiğini, öğrenciye bu konuda ihtiyaç duymadığını, bu soruyu sorma gereği duymadığını bilmesini, öğrencinin böyle bir öğretmenle karşı karşıya olduğunu bilmesini istiyoruz. Dolayısıyla bu soruyu sorarak derse belki 1-0 geride başlamamak lazım. Peki bunun yerine ne yapabilir öğretmen? Bunun yerine her sınıfta nerede kaldığının notunu tuttuğu bir küçük ajanda tutabilir. Her dersin sonunda oraya şubeyi ve derste kaldığı konunun, diyelim ki ders kitabından işliyor, kaldığı sayfa numarasının yazılı olduğu bir defter tutuyor olabilir. Bu defter onun son derece işine yarar. Belki öğrenciler size söylemese bile işte şöyle diyebilir kendi içinden. Yani hoca geldiği zaman nerede kaldığımızı, geçen hafta en son ne işlediğimizi şak diye biliyor. Yani zekası çok kuvvetli, hafızası çok kuvvetli diyerek size karşı bir gıptayla da bakabilir, hayranlıkla da bakabilir. Buna da sebep olmuş olursunuz. Dolayısıyla bu sözü söylememek ve bu nerede kaldığımız sorusunu kendi yöntemlerimizle çözmek bir öğretmen için gayet avantaj oluşturacak bir durum olur. Öğretmenin öğrencilerine söylememesi gereken üçüncü söz, ben sizin yaşınızdayken bizim zamanımızda sizin imkanlarınız bizde olsaydı gibi öğrenciyle öğretmeni karşılaştıran, kendi dönemlerini karşılaştıran sözler söylemek. Bu sözler en azından, yani en küçük ihtimalle öğrenci ile öğretmen arasındaki farkı büyütecektir. Daha fazla bir şeye yardımcı olmayacaktır. Yani bizim dönemimiz vardı, bizim gençliğimiz, çocukluğumuz vardı, sizin gençliğiniz, çocukluğunuz var. Bunların arasında uçurumlar var ve biz böyle iki nesil olarak karşı karşıya duruyoruz dediğimiz zaman bizim öğrenci ile öğretmen arasındaki o arzuladığımız yakınlaşma, iletişim kurabilmek için işte o ülfet kesbetme, ünsiyet kesbetme dediğimiz şeyi tamamen ortadan kaldırıyoruz. Öğrencinin bugün çok rahat yaşadığı, her türlü imkanlara sahip olduğu, bizim çocukluğumuzda hayal bile edemeyeceğimiz, gerçek anlamda bizim çocukluğumuzda hiç hayal bile edemeyeceğimiz bir konfora sahip olduğu muhakkak.
Fakat bu onların bugünkü hayatlarının çok mutlu, çok huzurlu, çok rahat geçtiği anlamına gelmiyor. Onlar da bu dönemin içerisinde büyük zorluklar yaşıyorlar. Bu dönemin getirdiği şartlar altında bazı şeylere çözüm yolları bulmaya çalışıp bu çözümlere ulaşamıyorlar. Bu bir gerçek. Biz kendi dönemimizde bazı zorluklarla karşı karşıyaydık. Bugün çocuklar kendi dönemlerinin zorluklarıyla karşı karşıyalar. Dolayısıyla bu karşılaştırmayı yapmanın ne öğrenciye motivasyon kazandırma anlamında ne bizim öğrenciye durumu izah edecek, ikna edecek tarzda ortaya koyma anlamında bir faydası olmayacaktır. Bunun yerine öğrencilerin bugünkü şartlarda içinde bulundukları zorlukları, aşamadıkları engelleri tespit edip az önce bahsettiğimiz sözleri söylemeden onlara motivasyon, ufuk, ne diyeceksek artık kazandıracak şekilde onların yanında olduğumuzu ifade etmemiz gerekiyor. Dolayısıyla şunu kabul etmek lazım. Öğrenciler bugün yaşadıkları için çok şanslı değiller. Biz de kendi dönemimizde yaşadığımız için çok şanslı değiliz veya bunun tam tersi de değil. Her dönem kendi içerisinde kendi şartlarını oluşturuyor ve bizim öğrencilere onların anlamayacağı bu karşılaştırmayı yaparak bir şey vermemiz de mümkün değil. Dördüncü söz, başka işiniz mi var? Tarlada mı çalışıyorsunuz? Gerçekten öğrencilerin belki 20-25 yaşına kadar, üniversiteyi bitirene kadar öğrencilikten başka işi yok. Onlardan toplumda, aileleri de başka bir şey beklemiyorlar. Fakat gençleri anlamaya çalışan bir gözle incelediğimizde şahsen ben şunu görüyorum. Bugün öğrencilik zaten yeterince zor bir meşgale. Öğrenci olmak, kendisinden beklenilenleri bütün engellerine rağmen yapmaya çalışmak, bizim tarlada mı çalışıyorsunuz derken belki zor olduğu örneğini söylemeye çalıştığımız o tarlada çalışma işinden belki de daha zor bir iş bugün. Bu gerçeği de görmemiz gerek. Çünkü öğrenci ne kadar kafasını, aklını, konsantrasyonunu derslerine vermeye çalışırsa onu oradan kopartmaya çalışan da bir sürü negatif motivasyon var. Her şeyin başında ekran dediğimiz bela var öğrenci için. Onu başka taraflara çekecek, zevk ve rahatına düşkün bir şekilde yaşamasını sağlayacak, popüler kültürün ona her türlü özgürlüğü, sorumsuzluğu yüklediği bir hayat var. Sadece özgürlükle onu kışkırttığı bir hayat var. Bütün bunların içerisinde belki de öğrencilik tarlada çalışmaktan daha zor. Ayrı bir zorlukları daha var. Biz tarlada çalışırken eski nesiller işte hayvancılık yaparken, sürülere çobanlık yaparken aynı zamanda hayatı da öğreniyorduk. Tabiatla iç içe olarak tabiat insan arasındaki ilişkiyi fark ediyorduk. Belki yaratıcıyla Allah'la insan arasındaki ilişkiyi fark ediyorduk. Fakat bugün gençlerin öğrencilik dediğimiz o çatının, fanusun içerisinde bunların hiçbirinden haberdar olma şansı da yok. Dolayısıyla sabır gibi, çalışkanlık gibi, insanlar arasındaki yardımseverlik gibi, empati gibi duyguları geliştirmeleri de çok daha zor.
Bu sözü daha fazla uzatmayayım. Dolayısıyla bizim öğrencilere köstek olmak yerine onlara destek olacak şekilde yaklaşmamız, onlara işte sizin işiniz aslında çok kolay demek yerine onların içinde bulundukları zorluğu anladığımızı onlara hissettirmemiz, belki dertleşmemiz ve bunun arasında küçük küçük nasihatler etmemiz gerekiyor. Ve bu şekilde öğrenciye yardım etmemiz belki de bizim için yapabileceğimiz en mantıklı yol. Öğretmenlerin öğrencilerine söylememesi gereken 5. söz aramızda kalsın. Niçin söylenmemesi gerekiyor? Çünkü şunu gayet iyi biliyoruz. Özellikle mesleğe yeni başlayan öğretmenlerin de bilmesi gerekiyor. Bu arada kalmaz. Yani öğrenciye sır vermek gibi, başkasının duymasını istemediğimiz şeyleri öğrenciye söylemek gibi konuları, yani meseleleri, böyle meseleleri öğrenciye söylerken başkasının duymayacağı güveniyle söyleyemeyiz. Çünkü o başka yerlere gider. Bu konuda öğrenciye güvenmemek kötü bir şey de değil. Çünkü onlar öğrenci, onlar çocuk, onlar ergen. Bu tür şeyleri bilemeyebilirler. Hatta bazen bazı meslektaşlarımızın başka öğretmenlerle ilgili, okul idaresiyle ilgili, bazen velilerle ilgili, başka sınıftaki öğrencilerle ilgili bazı şeyleri söylediğini, fakat bunu aramızda kalsın diyerek anlattığını duyuyoruz. Bunların arada kalmayacağını, onun mutlaka yayılacağını bilmek ve buna göre hareket etmek lazım. Bazı yapılmış olan anketlerde öğretmenlerin öğrencilerini sırdaş olarak gördüğünü ve öğrencilerin de kendilerine güvendiğini söylediği bazı çalışmalar biliyorum. Yani öğretmenler diyorlar ki öğrencilerimiz bize güvenir, biz onlarla sırdaş gibi olabiliyoruz. Onlar bize her şeyini anlatabiliyor. Fakat öğrenciye sorduğunuz zaman benzer çalışmalarda, anketlerde öğrencilerin asla öğretmenlerine güvenmediğini, bu konularda öğretmenler yerine kendi akranlarıyla daha çok sırdaş olduğunu söylediklerini de biliyoruz. Dolayısıyla öğretmen-öğrenci ilişkisini asla bir sırdaş ilişkisine çevirmemek lazım. Bu tavırlara ve bu sözlere de müracaat etmemek lazım. Öğretmenlerin öğrencilerine söylememesi gereken 6. söz, yan sınıf sizden daha iyi. Yan sınıfın yazılı notları sizden daha iyi. Yan sınıf sizden daha akıllı, yan sınıf sizden daha uslu gibi sözler. Niçin bu sözleri söylememek gerekir? Her şeyden önce şunu kabul etmek lazım. Eğer yan sınıfla bulunduğunuz sınıf arasında bir karşılaştırma yapıyorsanız şunu kabul etmek gerekir. O sınıf zaten yan sınıfla kendi sınıflarının arasındaki durumu sizden çok daha iyi biliyorlardır.
Yani o sınıf mı yazılı notlarında veya uslulukta, işte sınıfta, çalışkanlıkta o sınıfla daha iyi, yoksa tam tersi mi? Zaten sizin onlara söylemenize gerek yok. Eğer yanlış söylüyorsanız zaten o anda çok kötü bir duruma düşüyorsunuz sınıfın gözünde. Varsayalım ki doğruyu söylüyoruz. Gerçekten yan sınıf bulunduğumuz sınıftan daha iyi. Böyle bir durumda biz neyi amaçlamış oluyoruz öğretmen olarak? Bu söylediğimiz sözün bulunduğumuz sınıftaki motivasyonu, kişisel öğrencilerin gelişimlerini arttırmasını mı umuyoruz? Zannetmiyorum. O andaki bir psikolojiyle, ruh haliyle söylenmiş bir söz olsa gerek. Çünkü bu durumda ancak sınıfın öğrenilmiş çaresizliğini arttırmak mümkün. Öğrenciye sen kötüsün demek, hele hele sınıfa komple, yani genelleyerek siz yan sınıftan daha kötüsünüz demek bu sınıfı motive etmeyecek, bir yarış havasına sokmayacak, sınıfın performansını da daha da düşürecek bir durum olur. Çünkü cümleyi tekrar söyleyeyim, yan sınıf sizden daha iyi demek aslında siz yan sınıftan daha kötüsünüz demek. Yani yan sınıfı övmüyoruz biz, bulunduğumuz sınıfı yeriyoruz. Bu da sınıfta öğretmenlerinden gelen bu açık eleştiri, bu yaftalama, bu etiketleme ile silkinip kendilerine gelmeleri beklenmemeli. Daha fazla gerilemeleri beklenmeli. Onun için bu sözden mümkün olduğu kadar uzak durmak lazım. Yedinci söz, senden veya sizden adam olmaz. Bir öğretmen niçin bu sözü kullanmamalı? Çünkü öğretmenin görevi öğrenciyi yerin dibine sokmak, öğrenciyi umutsuzluğa sevk etmek, öğrencinin ayağına taş bağlamak değil, bilakis onun arkasında onu ittirmek, onu yükseltmek, ona moral vermek, yapabileceğini söylemek. Bu sözse bunun tam tersine sebep oluyor. Ayrı taraftan öğretmen olarak bizim oradaki varlık sebebimiz öğrenciyi ilerletmek, kişisel olarak gelişimini sağlamakken biz bunun tam tersini yapıyoruz. Dolayısıyla bu sözü bir öğrenci en son öğretmeninden duymalı. Yani anne babasından bile duymamalı ama aile içerisinde belki böyle sözler hataen söylenebilir. Ama öğretmen bu sözü söylememesi gereken bir kişi olduğunu bütün eğitim hayatı boyunca öğrenerek, okulun içerisinde tecrübe ederek geliyor. Yani profesyonel anlamda da, mesleki anlamda da bu sözü söylememesi gereken bir konumda. Dolayısıyla bu söz ağzından çıktığı zaman sokaktaki herhangi birinden duyduğundan çok daha fazla acı hissedecek bir duruma getirecektir çocuğu. Belki de iyi öğretmen, kötü öğretmen arasındaki fark da burada ortaya çıkacak. Çünkü iyi öğretmen öğrenciyi adam etmeye çalışan bir kişiyken kötü öğretmen onun adam olamayacağını söyleyen bir kişi haline gelecek okulda. Biz hiçbir öğretmenin bu duruma düşmesini, öğrencinin gözünde bu duruma düşmesini istemeyiz. Sekizinci söz, gözümden düştün veya bunu senden hiç beklemezdim sözü.
Bu sözü ilkokul öğretmenimden işittiğimde hissettiğim duyguları hatırlıyorum. Bu listeye onun için almak istedim. Bu öğrenciyi büyük bir çaresizliğin, büyük bir batağın, büyük bir kuşatılmışlığın içine sokacak olan bir söz. Diyeceksiniz ki bu öğrenciye söylendiği zaman bazı öğrenciler bunu hiç üzerlerine almıyorlar, hiç de etkilenmiyorlar. Niçin böyle söylüyorum? Yani öğrenciyi bu duruma getireceğini söylüyorum. Çünkü bu söz kendini ispatlamış, öğretmenin gözüne girmiş, başarılı olabileceğini göstermiş. Fakat bir sebeple veya birkaç sebeple neyse onlar performansında düşüklük olmuş, bir hata yapmış, olmaması gereken bir seviyeye inmiş bir öğrenciye söylenen bir söz. Biz zaten başarılı olabileceğini düşünmediğimiz bir öğrenciye gözümden düştün demeyiz. O gözüne çıkmış ki gözünden düşmüş olur. Dolayısıyla bu öğrencinin motivasyona ihtiyacı var. Bu öğrencinin problemlerini tespit edip o problemleri giderip tekrar eski performansına ulaşmaya ihtiyacı var. Belki ailevi problemleri var, belki sağlık problemleri var, belki okulla ilgili başka dertleri, sıkıntıları var. Bunları gidermek ve onun üzerine öğrenciyi ilerletmek yerine gözümden düştün demek, öğrenciyi müebbet hapis cezasına mahkum etmek gibi bir çaresizliğin içerisine sokar. Onun için bu sözü söylememek, mümkün olduğu kadar hatta hiç kullanmamak, bunun yerine öğrencinin sorunlarını tespit edecek şekilde araştırmalar yapmak en doğru yol olacaktır bir öğretmen için. Öğretmenlerin öğrencilerine söylememesi gereken 9. söze geldik. 9. söz, bunu sen mi başaracaksın veya sen bunu başaramazsın sözü. Öğrencinin, gencin, ergen kişinin en fazla ihtiyaç duyduğu şeylerden bir tanesi güven. Güvenildiğini hissetmek. Hata yaptığında ve bundan pişmanlık duyduğunda arkasında hala birilerinin olabileceğini bilerek yaşamak. Bir gencin, bir öğrencinin hissetmesi gereken en önemli duygu bu. Fakat bunu sen mi başaracaksın sözü öğrenciye güven değil, tam tersine güvensizlik hissi doğuruyor. Yani sen bunu yapamazsın, ben bu konuda sana güvenmiyorum demek bir öğretmene bir şey katmaz. Bırakın denesin. Yapamazsa niçin yapamadığını hem kendisi görsün, hem öğretmenle, arkadaşlarıyla bunu müzakere etsin. Çıkarması gereken dersleri çıkarsın. Hata yapıyorsa yapsın. Fakat yapmaya karar verdiğinde, azmettiğinde, bunu yapabileceğini gözüne kestirdiğinde, bu bir spor dalında başarılı olma hedefi koymuş olabilir. Bir sanat, enstrüman çalmak, bir sanatla uğraşmak gibi bir hedef kendine koymuş olabilir.
Bir sınavda çok yüksek puan almayı hedeflemiş olabilir. Ve bize göre o bunu belki gerçekten başarabilecek kapasitede olmayabilir. Fakat öğretmenin görevi burada onun yapamayacağını söylemek değil. Onun her daim arkasında olduğunu söylemek. Çünkü biz öğrencilerin bir şey yapabileceğine inanmasını istiyoruz. Yani bir hedefi olsun istiyoruz. Hedefi olmayan öğrencilere hedefler vermeye çalışıyoruz. Ve bunu sen mi başaracaksın dediğimiz öğrencinin de bir hedefi var. Yani o bir hedef bulmuş kendine. Dolayısıyla ona köstek değil, destek olmak için bu sözü hiç söylememek gerek. Bir de öğrencinin bu sözü işittiği zaman öğretmeni hakkında düşündüğünü gözümüzün önüne getirelim. Tamam, kendisi hakkında büyük bir hayal kırıklığı yaşıyor, güvensizlik yaşıyor olabilir. Bir de şöyle düşünecektir. Yani bana güvenmeyen, benim yapamayacağımı düşünen, bunu sen mi yapacaksın diye müstehsi bir edayla ona karşı çıkan bir öğretmen niye var mesleki anlamda? Niye gelmiş? Niye onun karşısında duruyor? Niye dersine giriyor? Gibi bir ikiyüzlü durum da ortaya çıkacak öğrencinin gözünde. Böyle bir öğretmen-öğrenci ilişkisinin de artık öğrenciye vereceği hiçbir şey kalmayacaktır yani. Öğretmenlerin öğrencilerine söylememesi gereken 10. ve bu videodaki sonuncu söz, tembelin, beceriksizin tekisin sözü. Zaten bir öğretmen bu sözü söylediyse olay bitmiştir. Cümlenin, paragrafın ya da hikayenin, romanın noktası konmuştur. Bunun üzerine yapılabilecek bir şey kalmamıştır öğretmen-öğrenci ilişkisi açısından. Hani denir ya, adı çıkmış 9'a inmez 8'e. Biz çocuğun bu 9'a çıkmış olan ismini 8'e 7'ye indirmek yerine 9'u sabitlemiş, artık oradan hareket edemez şekilde onu oraya mahkum etmiş durumda oluruz. Niçin? Çünkü sen tembelin tekisin demek ona bir sıfat yapıştırmak demek. Biz sıfatlarla uğraşmıyoruz. Biz davranışlarla uğraşıyoruz. Biz onun kişiliğini, işte tembel olduğu, beceriksiz olduğu gibi kişiliğini hedef alan şeylerle uğraşmamamız lazım. Onun yerine onun davranışlarıyla yaptığının bir tembele yakışan bir davranış, çalışkan insanın böyle yapmaması gerektiğiyle ilgili onun doğrudan davranışlarına ve bu davranışlar değiştiği zaman da ondan kurtulacağına inanacağı bir yaklaşımla ona yaklaşmamız lazım. Yoksa sen tembelsin demek onun evet ben tembelim demesine sebep olacak. Bundan da bizim bir öğretmen olarak hiçbir karımız kazancımız olmayacak. Ayrıca onun bugün ne olduğu, şu anda ne olduğu önemli değil. Biz onu geleceğe hazırlıyoruz. Bugün tembellik yapabilir. Bazı şeyleri umursamayabilir. O bilinç düzeyinde, sorumluluk sahibi olma düzeyinde olmayabilir öğrenci. Ama bir yıl sonra değişebilir. Karakteri değişir, hayata bakışı değişir, kendisiyle ilgili görüşü değişir, yapabileceğine inanır. Biz ona sen tembelsin, sen tembelsin, tembelin tekisin, beceriksizin tekisin diyerek onun o dönüşümüne de engel olmuş oluyoruz. Bunun yerine öğretmenin yapması gereken şey sabırlı olmak olmalı.
Öğrenci tembelse bu ömrü boyunca tembel olacağı anlamına gelmiyor. Öğrenci bazı şeyleri yapamıyorsa veya ilgi duymuyorsa veya umursamıyorsa veya bazı konularda bizim istemediğimiz davranışlar sergiliyorsa bu bir yıl sonra aynı şekilde veya 10 yıl sonra aynı şekilde olacağı anlamına gelmiyor. Bizim onun değişmesine fırsat verecek şekilde önünü kapatmadan, onun değişimine engel olmadan yanında olmamız lazım. Tabii bu hiçbir şekilde şu demek değil. Yani hiçbir şeyini umursamayalım, düzeltmeyelim, yanlış yaptığını söylemeyelim. Bu demek değil. Ama öğrenciyi de bir yetişkin gibi karşımıza alıp sanki o da bir hayatın içerisinde, toplumun içerisine çoktan katılmış ve buna rağmen bu yanlışları yapıyormuş gibi de ona davranmamak lazım. O bir çocuk, o bir yetişkin adayı öğrenme sürecinde ve yaptığı hataları da sanki çiviyi çakarak onu bir yere sabitler gibi değil, sanki bir küçük durumuyla ilgili ona bir not kağıdı verir gibi değişimine fırsat verecek şekilde yönlendirmek gerekir. Bu konuda da sabır bizim için en önemli silah tabii. Değerli OkurYorum takipçileri, bu videoda öğretmenlerin öğrencilerine söylememesi gereken 10 sözü konuştuk. Ve bu serinin ikinci videosunu çekmiş olduk. İnşallah bunun bir üçüncü videosu daha olacak. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve videonun altına yorum yazmayı ihmal etmemenizi rica ediyorum. Ve hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.